Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün yine ETS 2'deyiz ve karşınızda görmüş olduğunuz gibi Neoplan Starliner 2 modeli duruyor arkadaşlar. Bir otobüs modu var karşımızda. Top cam kaplamasını yaptık arkadaşlar. Ve bugün Neoplan'la birlikte bir sürüş gerçekleştireceğiz. Modun linkini aşağıdaki açıklama kısmındaki bağlantı adresinden bulabilirsiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Hep aynı tarafta oynuyoruz ama ben böyle virajlı yolları veya dar sokak olan yerleri açıkçası seviyorum. Bugün bu İtalya, Roma, bakın bu adaların bir ismi vardı. Bu adadayız arkadaşlar. Şöyle güzel bir yol seçtim. 221 kilometrelik bir yol seçtim. Ama gördüğünüz gibi birinci noktamız buradaki benzinlik olmadı. Buradaki marinaya kadar gideceğiz. Bir seyahat yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Starliner'ın 2 modeli arkadaşlar. Mod hakkındaki görüşlerimi, bilgilerimi video içerisinde sizlerle birlikte konuşacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet, aracımızın içine geçtik. Şöyle bir çalıştıralım. Şu dörtlümüzü de kapatalım. Evet arkadaşlar, öncelikle mod hakkında size birazcık bilgi vermek istiyorum. Yanlış yere haritaya girdik, bir saniye. Araç gördüğünüz gibi geliyor. 10 tane falan yanlış hatırlamıyorsam işte Kamil Koç vesaire, Topçam, Ulusoy gibi kaplama var. Firma kaplaması var. Bir yanaklı lastik modu var. Şöyle stop edelim. Yanaklı lastik modeli var. Böyle beyaz yanaklı. Bir de yanaksız var. Çelik jant ve böyle kaplama olan bir jant var araçta gelen. Onun dışında bu ön panjur vesaire vesaire hiçbir kaplaması yok. İçeride de aynı şekilde direksiyonun bu orta göbeğini gördüğünüz kısmı mat siyah, beyaz ve böyle şu anki bizim kullandığımız piyano black, parlak siyah geçiyor. Bunlar var sadece aracın içinde. Bilgi dahilinizde olsun. Aşağıda da indirme linkini bulabilirsiniz. Videolarda genelde göstermiyorum ama çekici galeri dedikten, mod bayisi dedikten sonra mana şu şekilde arkadaşlar.
Şurada ekleniyor. Gördüğünüz gibi hiçbir eklentisi yok. Hızlıca şuraları da göstereyim. Normalde göstermiyorum. Yanaklı mod var ve iç kabinde arkadaşlar şu direksiyonda bakın deri var. Piyano bilek var bizim kullandığımız ve beyaz var ve şöyle kaplamalarımız var. Başka da hiçbir araçta eklenti yok. Bilgi dahilinizde olsun. Evet. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım. Hadi bakalım. Aman. Şu aksları kaldıralım. Aksları unuttuk. İndirmiştik. Evet. Hadi bakalım. Şu trafiği de açalım. En son trafiği kapatmıştık arkadaşlar. Şöyle 3 yapalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Tekerimize taş değmesin. Hayırlı yolculuklar. Şöyle İtalya adalarında bol virajlı şöyle güzel bir yolculuk yapacağız inşallah. Bir ses, şanzıman, hiçbir eklenti yok. Dediğim gibi bu şekilde geliyor. 1.50 sürümüne uyumlu. Daha iyisi yapılabilirmiş. Bu modla oynar mıyım? Ben şahsi olarak oynamam. Size videosunu çektiğim için oynuyorum. Ben eski Turismo, eski Travego daha çok hoşuma gidiyor. Eski arkadaşlar Travego modu da 1.50'ye fixlenmiş. Onun videosunu da çekeceğim. En son 1.49'da çekmiştim. Aynı videonun 1.50'ye güncellenmiş halinde çekeceğim. Şuradan dönelim. Aman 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 aman. Vallahi fena döndük. Kornamız bu kadar. Havalı korna seçeneği yok. Bu kadar. <clears throat> Şöyle yapsak evet daha detaylı görebiliriz yolu arkadaşlar. Süspansiyonu falan güzel yapmışlar ama. Yollar falan beğendim. Bayağıdır bu taraflarda oynamıyoruz. Bu tarafların yolları da güzel. Bir Balkan havası bize vermese de viraj denilince gene de hoşuma gitti. Şunları sollasak hatalı bir sollama yapar mıyız? Virajda yaparız. Ama birazcık yavaş gidiyorlar.
Evet, bunları vallahi solladık. Tehlikeli de olsa bu hareketi yaptık ve solladık arkadaşlar. Aman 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 aman. Süspansiyonu bayağı yüksek bu arada. Süspansiyon bayağı yüksek. Şöyle retarder de dinleyelim. Bir de motor frenini dinleyelim. Yani modu sizlerle ilk defa direkt arkadaşlar yapılandırdım. Denemedim. Sizlerle birlikte ben de deniyorum. Ama daha iyisi yapılabilirmiş bence. 200 küsür megabaytlık bir mod bunu hak etmiyor. Tabi gene emeği geçenlere teşekkür ederiz ama eklenti yapılabilirmiş veya birkaç özelleştirme yapılsa, daha detaylı bir mod olsa daha hakkını verirmiş yani, ama böyle de sistemi çoğu modu kaldırmayan arkadaşlarımız bu modla da oynayabilirler. Sesi vesaire keyifli bir mod ama dediğim gibi diğer bol özelleştirmeli Temsa olsun, Travego'nun yenileri eskileri olsun, birçok özelleştirmesi olan moddan sonra tabii ki de bize sıradan geliyor artık bu modlar. Yoksa modla ilgili bir sorun tabii ki de değil bu. Evet, bayağı trafiği de çok yapmadım ama bayağı trafik var. Hadi bakalım. Mod güzel. Kontrolleri, hassasiyetleri evet gerçekten güzel. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta Survival serisine başladık. Ama kanal istatiklerine baktığımız zaman ETS dışında hiçbir videonun izlenmediğini fark ettim. Biz çok oyun oynuyoruz. Forza, Minecraft, hayatta kalma oyunları, ATS, Spintires, MudRunner, SnowRunner bu tarzda Farming gene çok oyun oynuyoruz ama hop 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 biraz 0'a 0 geçti, bakar mısınız? Ama galiba bir ETS kanalı olacağız gibime geliyor. Tabii ki ETS'yi biz de seviyoruz ama sürekli 7/24 ETS ETS de bayabiliyor bir süre sonra. Evet, ay karşıya bakar mısınız? Karşıda konvoy var, tır konvoyu var. Işıklarımız açıkmış bu arada. Evet, biraz daha rahat yollara çıktık ama gene burada süspansiyon, evet, akslarımız en yukarıda olmasına göre süspansiyon sertliği yumuşakta galiba. Sert, orta ve yumuşak diye seçenek var arkadaşlar. Süspansiyonun sertliğini ayarlıyor ve en ufak tümsekte bize kaza yaptırabilecek veya hasar aldırıp hızımızı kesebilecek potansiyelde. Bu yüzden bunlara mod yaparken dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bak şu anki olduğu gibi bahsettim ve başımıza geldi. Bir de birazcık hızlı gidiyoruz galiba. Evet. Biz döneceğiz. Biz sağa döneceğiz. Hadi bakalım. Bir dakika. Biz döneceğiz. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Araç secdeye kalktı. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu sollayalım. Vallahi yokuş yukarı. Bu yollar tehlikeli de. Vallahi sağ salim geldik yani. Bir sorun olmadan. Bol dönemeçli. Evet, ilk noktamız buradaki petrolde ama sonuçta 70 kilometre kaldı. Gidelim arkadaşlar. Videomuzu orada noktalayalım.
Şu an evet, aracı test ediyoruz. Yol tutma, yol tutuş testi. Neoplan'ı hiç frenden full gaz, hiç fren yapmadan döndü vallahi. Şu anda da bakalım, test edelim aracı. Vallahi araç uçuyor. Düz bir yol bulsa kaptıracak. Şu anda 110 kilometre hıza ulaştık. Evet. Yeter. <laughs> Polis var önümüzde, yeter. Aman aman aman. Bu arada frene dokunmuyorum şu an. Süspansiyon diyecektim ya. Rötarder. Rötarder durduruyor bizi. Polisi sollasak ne olur? Ya sinyal verdim polis amca, bir şey olmaz ya. Bak çift şerit, tek şerit değil yani. Sollama izni var, burada yokmuş. Uf. Yalnız fena kurtardık ha. Yalnız fena kurtardık yani. Bu kadar konuşup da taklaya gelseydik fena olurduk yani. Araçlar da aynadan kontrol ediyorum. 0'a 0 geçiyor. Önüme atladı öküze bak ya. Evet, şu şirkette bitirelim arkadaşlar. Çok da uzun olmasın video. Mod bu şekilde. Açıklamada indirme linki zaten olacak modun. 1.50 uyumlu dediğim gibi. Çok hızlı seri geldik. Evet, şimdi buradan şirketimize gelelim. Hadi bakalım. Son 11 kilometre kalmıştı ama değişiklik olsun ya. Buraya yolcu getirmiş gibi olalım çalışanları. Selamünaleyküm. Nereden giriyoruz oraya? Bu taraftan.
Dönebilecek mi? Vallahi döndük. Helalim var Neopo. Ben Neopo diyorum bunlara. Vallahi maşallah. Maşallahın var dedik, 5 saniye yaşamadık. Alıyorduk az daha. Evet, burada noktalayalım. Şuraya çekelim. <laughs> Evet. Bakalım. Evet, vallahi geldik. Şurası biraz yakın buraya da. Önümüzü vurmayalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Açıkçası şöyle aksları da indirelim. Açıkçası gerçekten hoşuma gitti. Ben eğlendim tabii ki de. Ama dediğim gibi mod evet sarıyor mu sarıyor ama daha çok özelleştirirse daha çok sarabilirmiş. Şöyle stop da edelim, biraz dinlensin aracımız. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Bağlantıları ve modun indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet.
Baba merhaba.